Evet, e, şu anda Ulusal Kimya e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fuat Ulusal ile birlikteyiz. Efendim ilk önce kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yoğun bir e, sezon demeyeyim de yoğun bir ay geçirdik. üç dört ay geçirdik.
Evet.
Bir virüs olayı, pandemi olayı geçirdik.
Evet.
Efendim, e, vatandaşlarımıza aydınlatmak amacıyla Bafra ve bölge halkı aydınlatmak amacıyla siz sadece Bafra'ya değil, civar e, il ve ilçelere de e, hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Koronavirüs öncesinde insanların hijyen konusunda alışkanlıkları nasıldı? İlk önce oradan.
Ee, öncelikle şöyleydi. Bir kere e, Türk insanı tabii ki e, evine girdiği zaman veya yemeklerden önce el yıkama alışkanlığı vardı. Ee, yalnız şöyle bir şey vardı. Mesela gıdalarda, özellikle sebzelerde, meyvelerde hijyen alışkanlığımız yoktu. Ee, ve hatta arkadaşlar arasında bir e, manavın önünden geçerken beğendiğimiz bir şey olduğu zaman alıp yiyebiliyorduk. Ama işlerin böyle olmadığını, yediğimiz ürünlerdeki e, hijyene, elimize, üstümüze, e, yani tüm e, kullandığımız ürünlerin hijyenine dikkat etmemiz gerektiğini öğrendik. Bunların da nasıl yapıldığını tabii ki e, televizyonlarda, e, bilim adamlarının da tarifleriyle e, bunların da nasıl gerekli yapıldığını e, birçok kanallarda gördük. Demek ki e, hijyen olarak tüm dünya hijyen olarak bence sınıfta kaldı. E, tabii ki e, bunu öğrenmemiz için bu mu gerekli değildi. Bunun daha önceden mesela okullarda bilinerek eğitimi verilseydi, çocuk yaşlarda alışılsaydı belki de bu e, virüs olayını daha hafif, daha az bir şekilde atlatabilirdik. Ama e, sonuçta bu da bir e, yaşanmış olay. E, demek ki hijyen olayına tüm insanların yedikleri gıdaya, hijyenine, e, kişisel bakımına çok önem göstermesi gerektiğini e, bu olay bize öğretti. Bu tabii ki birçok kişiler tarafından anlatıldığı için tekrar hijyen nasıl yapılır, neyle olur bilmem ne, benim anlatmama gerek yok. Ama şu bir gerçek, el hijyenini e, mesela kullanımı için bir ufak tüyo vereceğim. Mesela insanlarımız el hijyenini elinde her şekilde kullanıyorlar. Gün içerisinde mesela kullanmamıza bu kadar sık gerek yok. El hijyenini eğer yapabiliyorsak unutmam, unutmamak şartıyla sofraya oturmadan önce, bir şeyi elimize almadan önce, bir elimizde bir şeyi ağzımıza getirmeden önce elimizi hijyen yapmamız lazım. Şimdi ben burada Abdullah Bey, he, ben şimdi burada, şimdi elim cebimde gidiyorum, şık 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 sıkıyorum, gidiyor, şık şık sıkıyor.
Evet, evet, evet.
Bunun bir anlamı yok. Niye? Bunu sıktığımda elim Dezenfekte oluyor. Ee, ama e, sıktıktan sonra şimdi şuraya elliyorum, enfekte başlıyor. Buraya elliyorum, enfekte başlıyor. Buraya elliyorum, enfekte başlıyor. Yani bunu enfekte olduktan sonra gidip de bir simit almamın bir anlamı yok. Yani ben simite tutmadan önce elimi dezenfekte etmem gerekiyor. yirmi saniye sonra simiti tutmam gerekiyor. Hijyen olayında dikkat edilecek en önemli şey bu. Evin çıkarken, evden çıkarken elimize hijyen maddesi sürüyoruz. Hiç anlamı yok. Evin girişinde bir hijyen maddesi olur. Eve geldikten sonra üstümüzü çıkartırız.
Sadece ev olarak düşünmeyelim. Yani iş yeri.
Veya ha, ha, iş yeri olarak çıkartırız elimizi, üstümüzü dezenfekte ederiz. Dezenfekte edilmiş ortamda mikropsuz bir şekilde yaşarız. Olay bu.
Evet. Şimdi dört ay önce e, biz de İstanbul'dayken e, ilk başladığı günde bizim de dikkatimi çekti. Herkeste maske var. Gençler elinde birbirlerine kolonya döküyorlar.
Evet.
Biz anlayamadık.
Evet.
Tabii koronavirüsle birlikte hijyen alışkanlıkları konusunda neler değişti? En basit örneğini söyleyeceğim. Mesela evlerimiz, her evde bir kolonya vardı. Ne zaman kullanırız kolonyaları? Kolonyalarınız ha, bayramdan bayrama.
Bayramdan bayram. Bayramdan bayrama. Evet, şimdi bu...
Başka e, bayramdan bayrama kullanırdık ve e, tabiri caiz bizim evde iki senede kolonya anca biterdi veya bitmez.
Evet. Anca biterdi. Çok güzel bir yere değindiniz.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim ben size. Avrupa'ya e, Avrupa'ya Türkler kolonya getirir zaman Avrupalılar şaşırırmış bu ne diye. Avrupalılar kolonyayı pek kullanmaz.
Evet.
E, kolonya Türk kültüründe olan işte tütün kolonyası Ege'ye de hastır. Yani bu zeytin kolonyası, ne bileyim envai çeşit çiçek kolonyaları var. E, Türk kültüründe olan bir e, üründür kolonya. Kolonya yüz üzerinden yüze yakın, hadi doksan dokuz diyelim yanılma payı olsun. Dezenfektan da on numara bir üründür. Çünkü seksen derece alkol vardır ve on yedi on sekiz saniyede üzerinizdeki e, mikropları, e, virüsleri yok eder. Kolonya alışkanlığımız tekrar geri geldi ve bence de çok iyi bir şey kolonya alışkanlığı. Ha, sadece bir zararı vardır. Çok kullanıldığı zaman elleriniz hassassa kuruma yapar. Pul pul yapar, dökülmeler yapar. Ee, ama güzel e, bir alışkanlığımız tekrar geri geldi bununla beraber.
Evet. Kolonyanın peşine de deminki sormuş olduğumuz koronavirüsle birlikte hijyen alışkanlıklarında neler değişti?
Hı hı.
Çok şey değişti.
Çok şey değişti, evet.
Bir maske olayı oldu.
Evet, evet.
Önceden maskeyi takana biz hep hasta gözüyle bakardık.
Hı hı. Bakardık, kanserli, lösemili, evet, aynen.
Yani kanserli falan diyor. Gerisini sizden dinleyeyim. Zaten burada örneklerimiz de var. Evet.
E, evet, evet. Maske, e, şimdi maske ağızdan, e, koronavirüsüyle beraber anladık ki ağızdan, ağız yoluyla, e, nefes alma yoluyla e, birçok virüs ve E, bakterilerin insan vücuduna geldiği görülüyor. Dünyamızın da işte bu hızlı bir şekilde büyümesiyle, e, yeni üretilen ürünlerin ve bu G D O'lu ürünlerin çoğalmasıyla oluşan bakteriler, oluşan virüsler, kendini geliştiren virüslerin olduğundan dolayı bence insan teması olan yerde bundan sonra tüm gençlerimizin, tüm insanlarımızın, tüm dünyanın insan mesela bu şekilde işte yanaştığımızda e, mesafeyi korumakla beraber toplu bir yere gidip kesinlikle maske kullanmamız lazım. Yani evet. Maske kullanma şeklinde hani göstermeme gerek yok. Yani bu maskenin üç katlı olmasına, e, Sağlık Bakanlığı izni olmasına ve özellikle bunu da ekleyelim, e, el hijyenlerinde Sağlık Bakanlığı izni, dermatolojik testlerden geçmesi lazım, e, biyosidal belgesi olması lazım. Çünkü e, çok para ettiği için, bu işler çok para ettiği için insanlar alkolle suyu şu arkaya geçiyor, karıştırıyor ve e, herhangi bir etiketle satıyorlar.
Evet.
İnanın şu anda Türkiye'de satılan biyosidal belgesi olan ürünlerin sadece de beş veya altı tane üründe var. Gerisinde hiçbirinde belge yok. Başvuru var. Bakanlık kabul etmiş gibi görünüyor. Başvuru o belgeye sahip demek anlamında değildir. Belgesi olacak.
Evet, siz de yıllardan beri aileci olarak üreticisiniz.
E, üretici oldu. Ha, üretici olduğu için bunu biliyorum.
Evet.
Ha, bunu biliyorum. Şimdi bu şu maske, şu maskenin yirmi kuruştan tutun da tabii ki çok fahiş fiyatlara satıldı.
Biliyorsunuz bir de şuna geleceğim. Evet. Evet.
Orada bir farklı şey oldu.
Evet.
yirmi kuruştan tutun da bir liraya kadar olanı var. Belgesi olacak ya. Şurada da belgesi var.
Evet.
Web sitesi var. Web sitesine gir, belgesine bak.
Evet, şunu söyleyeceğim. Şimdi vatandaşımla.
Evet, kolonya.
Şimdi bu kolonya.
Evet.
Kaç derece?
seksen.
seksen derece. Bu kolonya ilk başladığı zaman virüs, Allah bir daha göstermesin diyoruz. Herkes kolonyalara akın etti. Kolonyalar bitti. Ve sonradan üzerine seksen derece yazıldı.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz? Vatandaş neye dikkat etmesi lazım?
Vatandaşın dikkat edeceği tek şey, burada bir firma var. X firma.
Evet.
X firmanın X X X W W X X X web sitesi var.
Evet.
Herkes internet kullanıyor. Ben kullanamıyorsam yeğenim kullanıyor. Kardeşim. Girecek, belgeler bölümü var. Belgeler bölümüne tıklayacak, orada yazacak. Sağlık Bakanlığı üretim izin belgesi I S O dokuz bin bir, I S O yirmi bin bir, H A C E P sekiz bin altı. Bunları gördün mü bu kadar basit.
Anladım.
Bundan daha ötesi yok yani.
Dezenfekte olaylarımız var.
Aynısı, onlar da aynısı. Belgeler bölümüne giriyorsunuz. Belgeler bölümündeki belgelere bakıyorsunuz. Eğer daha olmadı, web sitesinde mail adresi var. Mail adresine yazıyorsunuz. Çünkü bunlar resmi ve cezai e, müeyyidesi olan işler. Belge yazıyorsunuz web sitesine. Var mı belgen kardeşim? Var. Bitti. Belgenin bana fotoğrafı bitti.
Suat Bey, sizce ne zamana kadar sürer bu olay?
E, bu olay bitse de e, şimdi bu olay bitse de bunun daha peşi sıra değişik virüslerin, değişik bakterilerin, değişik e, kimyasallardan kaynaklanıp kendini geliştiren yeni yeni e, bakterilerin oluşacağını ben düşünüyorum.
İnsanların,
Bu olayın daha biteceğini düşünmüyorum.
yani insanların
Var olduğu sürece, ha insanlar çok büyük katı e, kurallar alır. Çok katı e, önlemler alır belki ama bu şekilde gidilir. Düşün Abdullah Bey, domates yiyoruz. on iki ay domates yiyoruz.
evet.
on iki ay salatalık yiyoruz. on iki ay tavuk yiyoruz. Hep yani devamlı her şeyi, insanoğlu vazgeçilmez bir şekilde her şeyi yiyor. Eğer pandemi sürecindeki gibi az ve öz şekilde kendi içimizde üreterek doğal olarak yapıp yesek belki de bu işlerin önüne geçilir ama bence bu imkansız.
Evet, e, bu arada e, koronavirüste şimdi ev hijyeni, kişisel hijyen, giysilerdeki hijyen en iyi nasıl sağlanmalı? Buradan vatandaşlarımıza neler anlatmak istiyoruz?
Ben kendi yaptıklarımdan bahsedeyim. Kişisel, kişisel hijyen dediğim gibi e, iş yerinde ne kadar sağa sola bir yerlere elledikçe dezenfekte, enfekte oluyorsunuz. Enfekte olduğunuzu hissettiğiniz sürece dezenfektan veya kolonyayla dezenfektan yaparsınız. Bu bir. Üstünüzü gün içinde bir şey yapamayacağınız için bence yapılabilse her gün gidildi üstler çıkartılıp altmışı biraz yükselterek böyle yetmiş seksen dereceyle e, deterjanla, normal deterjanla yıkanıp da kuruduktan zaten, zaten şimdi korona için konuşuyorum, diğer virüslerin bilmiyorum ne olduğunu. Korona için söylenenler şu, e, giysilerde hepsinin materyallerde, değişik materyallerde, değişik sürelerde kaldığı söyleniyor. Ama bildiğimiz kadarıyla giysilerde yıkanıp da kuruduktan sonra herhangi bir şeyin kalmadığı söyleniyor. E, giysilerde böyle dezenfekte ederiz. Elimizi dedim. Vücudumuzu her gün gidince duş aldığımız zaman dezenfekte oluyor. Sabun, özellikle eski sabunu kullanırsak çok iyi olur.
Eski sabun dediğimiz kerpeten marka, evet.
Yani bildiğimiz o hani kelpeden marka derler. He, onu kullanırsak çok iyi olur. Çünkü onun içindeki e, bileşenleri e, mikrop kırmaya daha yatkın. E, vücudumuzu da sabunla, eski sabunla kullanarak e, dezenfekte ederiz. Etrafımızı, çevremizi, evimizi, e, yüzey temizleyicilerin işte antibakteriyel diyorlar.
Yüzey temiz.
Ya o olmazsa bile dışarıdan enfekteyi azaltırsanız ev izole bir yer olur. Yani evi izole etmişiz ama camlar açık. Tabii ki bu şimdi birisi uçuyor, biri uçmuyor, biri düşüyor diyor. Ha, onları düşünerek evi işte ne diyelim Ortam dezenfektanları var yani bizim sattığımız. Onları haftada bir ortam dezenfektanı yaparsan, hani çok titize iniyorerek söylüyorum. Tabii ki bunlar çok kimse yapmıyor.
Onların örnekleri var mı elinizde?
Var. Ortam dezenfektanı var.
Evet, tamam.
Hı hı. Ee, onu da kullanarak evi de dezenfekte etmiş oluyorsunuz. E, vücut oldu, el oldu. Meyveleri aldık. Sirkeli su. E, kimisi var, kimisi yok diyor. Evet var. Sirkeli su da olabilir. Normal suyla da iyice yıkayıp da bekletirseniz eğer bir gün, zaten onda da dezenfektan oluyor. E, paketli ürünleri de açarken dikkat ederseniz dışınızı temizleyerek e, sonuçta e, ne diyelim yüzde doksan bir sur, yani o bakteriye karşı yüzde doksan bir cephe oluşturmuş oluyoruz.
O zaman insanlar, yani bu virüsün yok olmasında en büyük etken insanın kendi sağlığına dikkat etmesi ve ve bu e, alınacak olan, yani önlemlerdeki alınacak olan ilaçların, kolonyaların, dezenfektanların ve eldivenlerin de e, kalit, yani kaliteli demeyeyim de yani kullanma yok.
Yayılmasındaki en büyük etken, evet, yayılmamasında. Kullanma şekli.
Yani asıl yani kullanma, yani yerler, belgeli yerlerden,
Doğru kullanmalarla ve kaliteli şey e, belgeli ürünlerin belgeli ürünlerin kaliteli yerlerden alınıp belgeli ürünlerin doğru yerde kullanılması lazım.
evet, doğru yerde kullanılması lazım.
Ha, olay bu.
Son olarak neler söylemek istersiniz vatandaşlara?
Son olarak e, vatandaşlara şunu söylemek isterim. E, o e, kullandığımız dezenfektan, eldiven ve maskelerin dediğim gibi belgeli ve e, be, e, bilinen yerlerden alınması çok önemli. Doğru yerlerde kullanılması çok önemli. E, hiçbir şey yokmuş gibi çok rahat bir pozisyona bence geçmeyelim.
Artık yavaş yavaş sanki
He, geçmeyelim. Ee, mesela biz eskiden hiç iğrenmezdik. Senin bardağından alır su içerdim. İçmeyelim. Ee, mesafemize dikkat edelim. Ee, biraz daha dikkat edelim. Dikkat edelim. Sonunu görerek gidelim. Görmeden gitmeyelim. Önümüzde bir kış var. Bu bakterilerin çoğalması ve e, virüslerin çoğalması çok yaygın. Çünkü soğukla beraber e, akciğer zayıfladığı için daha çabuk yerleşiyor. Biraz daha dikkat edelim. Göre göre gidelim bence. Adım adım gidelim.
teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.